Şerif Bey, nasıl gayrimenkul danışmanı olunur konusunu işlemek istiyoruz. Bu konuyla ilgili aramızdaki en meraklı arkadaşlarımızdan biri Ali size sorular yöneltecek.
Hem en meraklı hem en genç. Ali bizim kontentlerimizi yazmamızda yardımcı oluyor.
Evet.
Detaylı araştırmalar yapıyor ve aslında emlakçı değil ama emlak konusundaki birçok araştırmaya şu an vakıf olmaya başladı. Yaş olarak da şu an 18 yaşında.
Evet.
Şu an aslında Ali'yi eklememizin sebebi konuyla alakası olmayan birisinin emlakçı olmak isterse bize sorabileceği sorular üzerinden giderek konuyu geliştirmek istiyoruz. Ali, sorular sende.
Şununla başlamak istiyorum. Liseyi yeni bitirmiş, 18 yaşında bir genç olarak kısıtlı bir sermaye ile ben emlakçı olmak istiyorum diyelim. Bunun için adım adım nereden başlamalıyım? Hani bunun sosyal kısmı var, yasal prosedürleri var. İsterseniz yasal prosedürlerinden başlayalım. Önce ne yapmam gerekiyor emlakçı olabilmek için?
Bana hep gelen yorumlarda şunu görüyorum. Diyorlar ki işte emlakçılık hiçbir sermaye olmadan yapılan bir meslek. Dışarıdan böyle gözükse de aslında siz emlakçı olarak yaşamınızı devam ettirmeniz için gereken bir yaşam minimum maliyeti var. İşte bu her kişi için farklıdır. İşte birisi için 20 bin liraysa başka birisi için 200 bin lira olabilir. Aylık yaşamını devam ettirmesi için minimum gereken tutar. O tutarı aslında riske atıyorsunuz.
Evet.
Eğer işte yarın evinizin kirasını ödeyecek, işte faturalarınızı ödeyecek kenarda bir paranız yoksa emlakçı olarak da başlamanız belki sizin için riskli olabilir. Direkt başlamadan default olabilirsiniz. Yani Türkçe'de karşı batabilirsiniz. Resmi tarafına gelirsek Türkiye'de 2020 yılından sonra gelen bir emlak yeterlilik belgesi var. Emlakçılık yeterlilik belgesi var. Bunu almanız gerekiyor. Bunu almaya gittiğinizde size bazı basic sorular soruyorlar. Sektörümüzle alakalı. Tabii ki biz uzun yıllar emlak işiyle uğraştığımız için bize bu sorular çok basit geliyor ama bu işi hiç bilmeyen birisinin belki de sundukları kitapçık üzerinden konuyu çalışması gerekebilir. Hem bir test tarzı bir sınav hem de sözlü tarafı oluyor. Çok zor değil ama Türkiye için iyi bir adım. Demek ki emlakçıların da artık böyle bir kimliği, işte yeterli olduğunu gösteren bir belgesi var.
Ehliyeti.
Ehliyeti, aynen. Bunu alması lazım. Ardından gerekli olan konu, bu işi tamamen bence böyle yapılması lazım. Resmi olarak yapacaksanız. Minimumda bir şahıs şirketinin olması lazım. Yani bu ne demek oluyor? Siz aslında bir işte emlak ofisinde, kurumsal bir ofiste çalışsanız dahi yaptığınız işlemle alakalı ofisinize veya hizmet verdiğiniz kişiye fatura kesmeniz lazım. Yani karşılıklı faturalaşmanız lazım. Fatura kesebilmek için de vergi mükellefi olmanız lazım. Çünkü çalışılan emlak ofislerinde sigortalı olmuyorsunuz.
Hı hı.
Bir maaşınız olmuyor. Siz de kendi başınıza bir şirketsiniz.
Hı hı.
O yüzden gün bir tamamen bir şirket sahibi, ofisiniz olmasa da şirket sahibi olmuş oluyorsunuz.
Yani biz bir ofise çalışacak olsak da, bireysel emlakçılık icra edecek olsak da kesin şirket gerekiyor.
Evet.
Peki şirket kurmak nasıl bir süreç? Bunun hakkında bilgi verebilir misiniz?
Çok basit bir süreç. Yani burada çalışmaya başlayacağınız emlak ofisi de size yön gösterebilir. Bir serbest muhasebeci aracılığıyla, onların yol göstermesiyle şahıs şirketinizi çok rahat bir şekilde kurabilirsiniz.
Yani ihtiyacımız olan tek şey bir tane muhasebeci. Geriye hiçbir...
Evet, muhasebeci artık ömür boyu bir <laughs> abonmanlık gibi her ay bir para ödüyorsunuz. Çünkü o sizin defterlerinizi takip ediyor. Ticarete atılmış oluyorsunuz aslında.
Anladım.
Yani yeterlilik belgesi ve şahıs şirketiyle bu işi yapmaya artık hazırsınız.
Buradan sonraki sorum aslında siz de bahsettiğiniz konuşmanızda bir ofisle beraber çalışılmalı mı yoksa tek başına mı bir şeyler yapmaya çalışmalı? 18 yaşında bu işe sıfırdan başlayan herhangi bir insan. Hı hı.
18 yaşında da olsanız, 48 yaşında da olsanız, eğer ilk defa bu işe başlıyorsanız, hiçbir şey bilmiyorsanız, bu işi iyi bilen insanlarla beraber olmanız daha kolay adapte olmanızı sağlayacaktır. Çünkü emlak işi tamamen deneyim işi. Burada kendi deneyiminiz olmadığı için başkalarının deneyiminden fikir alarak o deneyimi kopyalayabilirsiniz. O yüzden bir emlak ofisinde, danışman kabul eden bir emlak ofisinde başlamanız sizin için daha iyi olur.
Bir danışman kabul eden emlak ofisindeki çalışma şekli şu oluyor değil mi? Yani orayla sadece oranın ofisini kullanıyoruz. Onların markaları altında satış yapıyoruz ve bunun karşılığında sahip olduğumuz, satış yaptığımızda alacağımız komisyonu yarı yarıya bölüşüyoruz. Yoksa bu değişebilen bir şey mi? Yoksa?
Bazı şeyler değişebiliyor ama konuştuğun konunun %90'ı bu şekilde.
Hı hı.
Tabii ki başarıya göre bazı ofislerin kendi geliştirdiği sistemler var. Vartur. Kendi firmam olduğu için önce kendi ismini söyledim. Remax, Coldwell Banker, Century 21, Era, işte hangi marka çatısı altında bu işi yapacaksan o tabelanın altındaki bir gayrimenkul danışmanı oluyorsun. Yani senin kartvizitinde o firmanın logosu, sonra senin adın, telefon numaran.
Hı hı. Başlangıçtan bir prestij yükleniyor zaten bu tarz bir şeyde.
Evet, yani oradaki
Özellikle de Vartur'da.
<laughs> evet, yani şunu söyleyebilirim.
<laughs>
Bizim ofisimizde emlakçı olmasa dahi çalışan herkes eğer birkaç senedir buradaysa bir emlakçılık üstlerine yükleniyor. <laughs> Yani içerideki havadan sudan kaynaklanan bir değişim yaşanıyor. O yüzden de hem mutluyuz hem gururluyuz. Ofisiniz ne kadar başarılıysa o başarıyı siz de yansıtmış oluyorsunuz. Siz ne kadar başarılıysanız da ofisinize o başarıyı da siz ekstra yüklemiş oluyorsunuz. Yani aslında karşılıklı bir win-win, kazan kazan durumu var. Kazandığınız parayı da tabii ki ofiste bölüşüyorsunuz. Ofiste imkanlarını sizinle paylaşıyor. Bence bu konuda gidebileceğiniz maksimum ofise bir ziyarette bulunun ve Birer mülakat yapın. Yani onlar sizin mülakatı alırken siz de bir şekilde onları da mülakat almış oluyorsunuz. Yani aslında tamamen bir işe alım gibi değil de bir ortaklık sürecinin başlangıcı gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Karar vermeniz gereken değer yargıları sizin kendi dinamikleriniz, karşı taraftaki ofisin dinamikleri. Sen şimdi 18 yaşında ilk defa hayata atılıyorsun ama belki de tüm aile çevren, işte arkadaşların, dostların hepsi örneğin Bağdat Caddesi çevresinde. Çok fazla tanıdığın var.
Tamam.
18 yaşında olabilirsin ama belki de influencer'sın, 1 milyon takipçin var. Yani herkes mesela Bağdat Caddesi'nde tanıyorsun. Senin gidip Sarıyer'de emlakçılığa başlaman çok mantıklı değil.
Evet.
Yani oradaki değeri bu sefer kaybetmiş oluyorsun.
Evet.
Ama bu da tabii yani bir tercih meselesi. Belki de dersin ki yani ben o çevreden hiçbir beklentim yok.
Hı hı.
Böyle bir başlangıç yapmak istemiyorum. Tamamen hayatıma sıfır yeni bir sayfa açmak istiyorum. O zaman Sarıyer'de de başlayabilirsin.
Hı hı.
O da bir seçenek. Bizim Dubai ofisimizde aynı Antalya'dan, Fethiye'den emlakçılık yapıp da Dubai'de başlayanlar var.
Orada da başlayabiliriz. Hı hı.
Dubai'de hiç tanıdıkları yok tabii ki ama başarılı oluyorlar. Sonuçta bu sefer de başka dinamikler devreye giriyor. İkinci önemli olan, bence daha önemli olan, ofisin size ne katacağı.
Ya burada şeye giriyoruz aslında. Kendimize bir iş ortağı seçerken nelere dikkat etmeliyiz?
Evet, onlar ne kadar güçlü.
Evet.
Yani senin broker'ın ne kadar halk tarafından sevilen bir insan. Ne kadar portföyü var.
Hı hı.
Sana portföy sağlayabilecek mi? Veya müşteri yönlendirebilecek mi? Bunları yapamıyorsa bile işte farklı ne fayda sağlayacak? Bunları değerlendirmek lazım.
Onun dışında emlakçı olmanın biraz da sosyal gereksinimleri anladım. Çünkü bahsettiğinizde hep aslında şuraya çıkıyor. Sosyal ilişkiler anlamında güçlü olmanızı gerektiren bir meslek. Bu konuda geliştirmek için ne yapabiliriz kendimizi? Ya da nasıl şeylerden faydalanabiliriz?
Yani bunu aslında çok böyle ilginç ve belki komik olabilecek örnekler vereceğim. Benim düşünceme göre bazı meslek dalları emlakçı olmaya çok müsait. Mesela 20 senedir hayatında berber olan birisi. Ataköy'de çok iyi bir berber. O bölgedeki bütün iş adamları müşterisi.
Evet.
Bu arkadaş emlakçı olsa belki de berberlikten daha çok parayı daha kolay kazanabilir. Kimsenin ulaşamayacağı boyutta çevresi ona tıraş olmak için geliyor. Ve bu çevreyi bu anlamda da kullanabilir çünkü o insanlar ona güveniyorlar.
Evet.
Kafasını emanet ediyor. <laughs> Sonuçta bir güvenlik var yani sonuç olarak. Eğer oradaki işte ticari bilgisini de ona ekleyebilirse çok başarılı olabilir.
18 yaşındaki Şerif Varlı'ya dönseydiniz, ona vereceğiniz böyle bir tane tavsiye ne olurdu?
Dubai'ye daha erken gitmek olurdu. <laughs> Yani gerçekten ben 20'li yaşların başında çok farklı bir seviyedeydim.
<laughs> Hı hı.
Belki o günden sonra bazı düşüş dönemlerim oldu. Bunun sebebi de işte girdiğim farklı girişimlerde başarısız olduğum işler oldu. Ama çok büyük deneyimler kazandım o işlerden de.
Evet.
Ama tavsiyem şu olurdu. Dünyaya daha erken açılsaydım, Türkiye kabuğundan, hatta Türkiye'yi bırak İstanbul'a bile daha erken gelsem belki daha farklı bir seviyede olabilirdim.
Siz ne zaman gelmiştiniz?
2013 yılında İstanbul'a geldim.
Yani kaç yaşında oluyorsunuz?
2013 yılında 27 yaşında oluyorum.
Anladım.
Durmamak çok önemli.
Evet, olabildiğince hep yerellikten, yerelliğin sağlayabileceği dezavantajlardan kaçmak aslında yani. Çok fazla yere yayılmak.
Evet, yani emlakçılık aslında ne kadar çok insan tanıdığınla birebir bağımlı yapılan bir iş. Ankara'da tanıdığın, Konya'da tanıdığın, Antep'te tanıdığın bir insan senin için çok değerli. Çok ilginç bir örnek vereceğim. 5 sene önce fuarda tanıştığım, işte mermer işiyle uğraşan bir adam bu hafta telefon açtım. Dedim ki bizim inşaata mermer lazım. Ama hani o gün 5 sene önce Katar'da o fuara gitmeseydim o adamla tanışmayacaktım. Anlatabiliyor muyum? Yani o seyahat edip bir yerlerde birileriyle tanışmak, o insanları network'ünde tutup tabii ki Alzheimer'da olmaman lazım. Hatırlayabilmen gerekiyor. Hatırlayabilirsen ve böyle bir insan çevresi geliştirirsen kendini çok başarılı olma ihtimali çok yüksek.
Bunun dışında eklemek istediğim bir şey var mı?
Bunun dışında eklemek istediğim bir şey, çalışmak isteyen arkadaşlar olursa başvurabilirler. Fethiye, İstanbul, Dubai ofislerimizde kabul ediyoruz gayrimenkul danışmanlarını. Yakında Londra, Miami inşallah.
İnşallah.
Coming soon.
Evet, coming soon. Çok böyle 100 tane ofisimiz olsun diye bir düşüncemiz yok. Böyle bayilikler satalım, işte tabelalar verelim falan. Daha böyle kendi istediğimiz lokasyonlarda. Biraz da benim seyahat etmekte hoşlandığım yerler biraz ben seçici davranıyorum yani.
Çok teşekkür ederiz cevaplarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Bir sonraki videoda artık soruları bekliyoruz.
Bir sonraki sorular bir sonraki videoda. <laughs>